Evet Turan Ustam, kolay gelsin.
Doğru.
Suzuki G S R altı yüz arkadaşlar. Debriyaj balatasını değiştiriyoruz.
Yağını değiştireceğiz.
Yağını değiştireceğiz. Şöyle bir genel bakım yapacağız. Turan Ustam, bunlar da efsane değil mi?
Evet. Çok seveni var bunların da.
Aynen, çok seveni var. Ben bunun tipini bir türlü sevemedim şu motorun. Ama makinesine hastayım, o ayrı mevzu. dört silindir arkadaşlar, su soğutmalı, doksan sekiz beygir, e, bir motor bloğu var üzerinde. Canavar. Ki Turan, bunların motor blokları çok sağlam değil mi? Böyle kolay kolay bozulmaz yani.
Bozulma aynı.
Bunların bir tek sıkıntısı var arkadaşlar. Bu motorların biraz şasisi zayıftır. Değil mi Turan Usta?
Tekere falan gelmez fazla.
Tekere falan gelmez. Ya da en ufak bir kazada şase kırılmaları yaşanıyor bu şeyde. G S R serisinde.
Tekere gelmez derken yani teker kaldırıyor.
Ya gelir şase kırılıyor işte.
<laughs> Şase kaldırıyor.
Bizim arkadaşlar vardı mesela, onun arka şase masa falan hep işlemliydi yani. Felaket bir motor. Bunlar da çok uygundu geçen sene arkadaşlar. Almış başına gitmiş bunlar da. G S R bu da bir hastalık. yüz seksen beş kilogram bir ağırlığı var bu motorun. Senin Turan Usta eksi olarak söyleyeceğin ne var bu motor hakkında?
Vallahi hocam şase, şase bence büyük bir eksiktir ya.
Aynen. Şase
Yani şase kırılır mı ya? Şaseler buralardan falan kırılıyor, şuralardan.
şuradan kırılıyor değil mi? Çatlıyor.
Kaynak yapılıyor falan.
Şu arka kuyruktan çatlıyor. Şuradan alıyor şeyden.
Aynen.
Önden kaza yaptığında direkt şurası gidiyor zaten.
Çok çabuk kırılıyor.
Şase harbiden sakat yani bunlarda. Tokiko'nun frenleri var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşımız tabii güçlü motor olduğu için debriyajı yiyor bunlar. E B C'nin setini almış. Değiştireceğiz. Malzemelerini de getirmiş yanında.
Evet.
Evet, E B C. En kaliteli malzemelerden bir tanesi biliyorsunuz piyasada. Yan sanayi olarak.
Emin misin?
Memnun, memnun kalırsınız. Eminim.
Hocam bunları şimdi yağa batıracağız altı saat.
Evet. <laughs> altı saat bekleyeceğiz.
Motoru incitmişler bunlar.
altı saat azıcık da tuz, tuz ekleyeceğiz. İncinmişsin. Bak yağımız hazır burada değil mi? <laughs> O ne? Ee, şey, amortisör keçelerini değiştireceğiz.
Amortisör yağını almış. Yağ filtresini almış.
Yağ filtresi de bak, bu da Hifre'de çok tavsiye ettiğimiz bir marka. Şu arı, bu da arkadaşlar gerçekten Ariete güzel bir keçe. Tabii şu borularda herhangi bir sıkıntı yoksa arkadaşlar keçe değişiminde yağ kaçırmıyor. Ama borularda en ufak böyle bir hata varsa taktığınız zaman tekrar kaçırma ihtimali oluyor. O da şu boru değişimi oluyor. Genelde bunun tamiri çok zor olmuyor arkadaşlar. Ve pahalı bir parça şu alüminyum borular. Hatta ben en son bir programda söylemiştim. Bir arkadaşımız burada bir şey çalışırken böyle pense bir geliyor, böyle vuruyor penseyle. Çok hafif böyle bir nokta başı kadar bir şey oluyor. Ondan sonra keçe kaçırmaya başlıyordu. Hiç şeye gelmiyor yani bu keçeler. Orada bir hata kusur kabul etmiyor. Bir süre sonra tekrar kaçırıyor. Malzemelerini almış. Temel bakımını yapıyor. Bunu boyamışlar. Ama güzel boyamamışlar. Şu meşhur takozlar zaten bu Gogo'nun. Artık her motorda var. Ama bu iyi oldu ya. Yurt dışında böyle takoz makoz arıyordunuz böyle bir şey. Gogo hepsini yaptı, uyumlu ve sağlam, güzel yani. Kullanışlı bir şey. Hem pahalı da değil. Motorunuza takın yani. G S R altı yüz. Evet, devam ediyoruz. Evet, Turan Ustam, debriyaj olanı hallettik. Yağını koyduk. Mis. Castrol de güzel yağ değil mi Turan Ustam? Sen Castrol'ü de beğeniyorsun. Ben de beğeniyorum ya, güzel yağ. Şimdi Turan Usta ön amortisör keçelerini değiştirecek. Onu sökmeye başladı arkadaşlar. Motoru da aldık şöyle. Lifti değişik bir pozisyonda. <laughs> Japan. Diskler de aşınmış baya. Şimdi tahmin edelim mi Turan kilometreyi? Gel. Tahmin et hadi.
Diskleri değişmiştir ki hocam bunun.
Olsun, bu diskin kilometresini tahmin edelim.
kırk beş binde.
Bir dakika. Harbiden ha. kırk bin üstünde. Kaç kilometre demiş lan motor? Tabi bunların artık kilometresi tabi orijinal mi değil mi bilemezsin ki.
Şunu açsana mı Turan şeyini? Açamadım ya. Heh, tamam. kırk iki binde. <laughs> Bak kırk iki bin üç yüz.
Nerede yazıyor?
Ama bence orijinal değildir. Olabilir mi? Bence değildir. <laughs> Sabah bir tane binarar buldum Karşıyaka'da Turan. Bakıyorum şimdi adam o kadar güzel anlatıyor ki şimdi bu satıcılarda böyle edebiyat gelişmiş. <laughs> Şimdi yapıyor. Daha önce diyor kilo, sahibi de kilometre geri almış diyor, şey yapmış ama diyor sorun değil diyor yani makine diyor. <laughs> Böyle <laughs> sanki çok doğal bir şeymiş gibi anlatıyor yani. Kilometre diyor geri almış abi diyor ama diyor on numara diyor yüreğinde falan motorunda diyor bir tane sıkıntı yok. <laughs> İstediğiniz yere gösterin diyor. Herkes düşürüyor. Evet şimdi bu keçelere geçelim bakalım. Turan Ustam ön lastiği söktün. Şimdi amortisör borularını çıkartacak Turan Usta.
Çıkartacak mıyız?
Bunun diskleri falan da pahalıdır ha Turan. Geçen gün C B R altı yüz elli F kaç paraydı? iki bin beş yüz lira değil mi tanesi? Çift değiştiriyorum beş bin lira disk yani vay anasını. <laughs>
Ucuz bir şey kalmamış.
Vallahi ucuz bir şey kalmamış. Burada da Veysel bajajı topluyor. Önden kaza yapmıştı. Borulara baksanıza. Ne olmuş? Maşa komple gitmiş. Şimdi Veysel onları değiştirdi güzelce. Maşayı yeni aldık. Amortisör borularını değiştirdik. Şimdi Veysel lastikle mücadele de girmiyor çünkü lastik. Şimdi kasıyor çünkü şey değil mi?
Kasıyor. Ya sanayi ya.
Ya, yapam yapamazsan söyle. <laughs> Ne oldu Veysel? Ne oldu?
Sence benim yapamama gibi şansım var mı?
Yaparsın. Sen He-Man'sin sen. Sana da burada şimdi herkesin bir lakabı var ya, sana da He-Man diyoruz.
İyi mi?
He-Man'i sen biliyor musun? Tabii sen şimdi Z kuşağısın, bilmezsin ya. <laughs> Şimdi bazen şey oluyor, espri yapıyoruz, Turan anlıyor, ben anlıyorum, Apo anlıyor, bunlar anlamıyor. <laughs> Ne? Yalan mı? Hani Kemal Sunal'ın falan eski bir filmini şey yapıyoruz değil mi?
Veysel çay yok. Ne, ne, ne anlarsın mesela?
Da yok bu kıştan.
<laughs> Çay yok bok içinde yaşar.
Ne? He, şey yok bak için. <laughs> Böyle anlamıyor. Mesela bunu en çok Erol Can'da yaşıyoruz. Erol Can hiç anlamıyor.
Motorun yağını yapmış bebek gibi. Bak ne güzel bakıyor arkadaş motoruna. Yağını değiştirdi, yağ, yağ filtresini değiştirdi, debriyaj balısını değiştirdi. Amortisör keçilerini değiştiriyor. Mis. Makine de güzel çalışıyor. Bir de şunun bir kozmetik şeyini biraz halletse on numara beş yıldız biner motoruna işte. Şu maşasının güzelliğine bak ya. İşte böyle maşalar yapmıyorlar artık. Evet, devam ediyoruz. Turan Ustam. Amortisörlerin keçilerini değiştirdik. Şimdi kaliperleri takıyorsun. G S R'nin bakımını bitirdik. Yağını değiştirdik, yağ filtresini değiştirdik, debriyaj balısını değiştirdik, amortisör keçilerini değiştirdik. Motul yağ kullandık keçilerde. Sahibi getirmiş. Şimdi son dokunuşlar. Evet arkadaşlar, G S R'nin bakımı da bu şekildeydi. Görüşmek üzere.